Reyhanlı saldırısı sonrası failler ve bağlantılarına yönelik tartışmalara Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu son noktayı koydu. Türkiye Dağlıca baskını ve Aktütün saldırısı ile ilgili Van Cumhuriyet Başsavcılığı PKK'nın liderlerinden Murat Karayılan'ın gönül ilişkisi yaşadığı Cihan Ası'ya, Dağlıca ve Aktütün'e yapılan iki saldırıda şehit olan 35 asker için 104 kez ağırlaştırılmış müebbet ve 80 yıl hapis cezası istendi. NATO Hava Komutanlığı İzmir'e veda etti. Şirinyer'de 2004 yılından bu yana faaliyet gösteren ve 1 Haziran'da NATO'nun yeniden yapılanması kapsamında görevi sonlanacak olan Hava Unsur Komutanlığı için kapanış töreni düzenlendi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Ankara'nın Elmadağ ilçesinde bulunan Roketsan'da incelemelerde bulundu. Gül, Roketsan'da savunma araçlarını inceledi, test motorunun ateşlemesini gerçekleştirdi. Tarım arazilerinin mirasla bölünmesini önleyecek kanun teklifi çok yakında Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine geliyor. Uluslararası Türkçe Derneği tarafından Uluslararası Dil ve Kültür Festivali kapsamında düzenlenen 11. Türkçe Olimpiyatları ve Kültür Şöleni bu sene Evrensel Barışa Doğru sloganıyla başlıyor. Şırnak'ın Silopi ilçesinde park halindeki benzin tankerinde kaynak yapılırken patlama yaşandı. Patlamada kaynak ustası hayatını kaybederken iki kişi de yaralandı. Benzine gelen 10 kuruşluk zammın ardından motorin fiyatları da artırıldı. En son 9 Mayıs'ta 6 kuruş zam gören motorine 7 kuruşluk bir artış öngörüldü.